gələnləri öncə bir çek-apdan keçiriyorsunuz. Bu olmaz. Bəli. Mədefəm olur, analizlər olur, bu zindən keçir. Əgər köşkəci, cətez və problem yoxdursa, təhnafa maraçını qəbul edirik. Əzələ, sümük ağrıları, oynaq ağrıları, osteo nəzarətlər, dermatizm, poliartritlər, artrozlar, artritlər hər hansı naftalı gözəl müalicə olunur, effektiv olur və xəstəmiz hətta deformasiya olur artrozdur, həm osteoxondrozdur. 3 ildir gəlir. Heç bir ağrısı yoxdur. Özü profilaktik gəlir. Bəki, necə çox gələn olurmu? Sadəcə Azərbaycanlıdan? Azərbaycanlı. Yəni bir saniyə, parha. Sizin, sizin özünüzə bir şey olur. Hanı məhənnəni görək nə şey etdik üçün? Xarici, xarici ölkələrdən də, Allah, Rusiyadan da çox xanaqlarımız olur. Türkiyədən də olur. Elə çox yox, ancaq olur. Ən çox Rusiyadan, Qazaxstandan, Özbəkstandan, Dağistandan. Bunu bir daha alabilir miyiz? Ee, nerelerden geliyorlar? Bir ses geldi de. Harik nereden? Nereden? Azerbaycan. En çok Rusya'dan, Dağıstan'dan, Kazakistan'dan, Özbekistan'dan, Türkiye'den de banklarımız olur. Ancak Rusya'dan daha çok olur. Ee, tıbben, medikal olarak kanıtlanmış mıdır? Yani bu tür rahatsızlıklara iyi geldiği, neftin? Kanıt, yani e, İspat ispat edilmiş miydi? Edilmiş. He, tam tam elicetten öğrenmiş. Kaç senedir burada bu neft tedavisi var? Uzun yıllardır, çok uzun yıllardır. Yani 1930'lardan itibaren mi, 50'lerden itibaren mi? Ellerden var. Yani, yani Sovyet döneminden mi? Sovyet döneminden var. Sovyet döneminden daha çok kullanıldı. Karıştığım gelen anlamlarımızdan. Bu bölgede çok var mı böyle sanat Çok var. Harbisi yetkisi. Peki efendim. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Sağ, sağ. sağ.